Sigorta ve danışmanlık şirketi Aon, her yıl yayımladığı küresel müşteri eğilimlerini içeren 2025 Yılı Müşteri Trendleri raporunu kamuoyuyla paylaştı. Raporun öne çıkan bulgularından biri, iklim krizinin doğrudan iş gücünü ve çalışan sağlığını tehdit eder hale gelmesi oldu. Yeni bir araştırma, iklim değişikliğinin Orta Doğu'daki rüzgar enerjisi üretimini olumsuz etkileyebileceğini ortaya koydu. Karlsruhe Teknoloji Enstitüsü ve Kudüs İbrani Üniversitesi'nden bilim insanlarının yürüttüğü çalışma, 2070 yılına kadar yaz aylarında bölgedeki rüzgar desenlerinde önemli değişiklikler yaşanacağını öngörüyor. Türkiye İş Kurumu'nun gerçekleştirdiği İkiz Dönüşümün İş Gücü Piyasasına Etkileri araştırması, ikiz ve yeşil dönüşümünün istihdam üzerindeki etkilerine dair çarpıcı sonuçları ortaya koydu. Dijital ve yeşil dönüşümden oluşan ikiz dönüşüm süreci kapsamında işverenlerin çevre odaklı yeni mesleklere talebinin arttığı gözlemlenirken, işverenlerin %71,8'i yeşil dönüşüm uygulamalarını hiç kullanmadığını belirtti. Rystad Energy'nin yayımladığı son rapora göre küresel enerji depolama kapasitesi 2040 yılına kadar 7 kat artarak 4 teravatı aşacak. Japonya hükümeti açık deniz rüzgar enerjisi projelerini canlandırmak amacıyla yatırımcılar için daha cazip koşullar sunmayı değerlendiriyor. Ülke, 2040 yılına kadar 45 gigawatt açık deniz rüzgar enerjisi kapasitesine ulaşmayı hedeflerken, artan maliyetler ve proje gecikmeleri nedeniyle bu hedefe ulaşmakta zorluklar yaşanıyor. Şebekeden bağımsız güneş enerjisi sektörünün küresel çatı kuruluşu GOGLA ve Enerji Tasarrufu Vakfı'nın ortak çalışmasıyla yayımlanan 2024 Küresel Şebeke Dışı Güneş Enerjisi Pazarı raporuna göre bu yıl 20 milyon kişinin enerjiye erişimi şebeke dışı güneş enerjisi sistemleri sayesinde iyileştirildi. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği 28 Nisan 2025 tarihinde İspanya ve Portekiz'de yaşanan geniş çaplı elektrik kesintisine ilişkin teknik gözlem raporunu yayımladı. Raporda, olayın düşük sistem ataleti, inverter bazlı üretim yapısı ve enterkonneksiyon hatlarındaki dengesizlikten kaynaklandığı belirtildi. Milli İstihbarat Akademisi tarafından yayımlanan Nadir Toprak Elementleri ve Türkiye, Jeopolitik Satrançta Yeni Dinamikler ve Aktörler başlıklı çalışmada, özellikle Çin'in sektördeki baskın rolü, Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik bağımlılığı ve Türkiye'nin yükselen potansiyeli mercek altına alındı. MIT araştırmacıları elektrikli araç teknolojisinde devrim yaratabilecek yeni nesil bir yakıt hücresi geliştirdi. Prototip aşamasındaki bu cihaz birim ağırlık başına sağladığı enerji miktarıyla mevcut lityum-iyon pillerin 3 katından fazlasını sunuyor.